Arkadaşlar, şimdi sizinle beraber iki tane Independent Exponential Random Variable'ın minimumunun distribution'ına bakacağız ve bunun neden önemli olduğunu da bir tane örnek üzerinden göstermek istiyorum. Şimdi diyor ki bana, suppose that blue shuttles arrive at the campus every 20 minutes. Independently, red shuttles arrive at the campus every 30 minutes. Yani arkadaşlar, bizim iki tane shuttle tipimiz var. Bunlardan birincisi blue shuttle'lar, ikincisi de red shuttle'lar ve bunların ayrı ayrı rate'lerini belirleyebiliriz. Şimdi soruda farkındayım, her şeyi minute cinsinden vermiş ama ben her şeyi hour cinsine çevirmek istiyorum. Öyle çalışmak daha işime geliyor benim. Yani burada ne diyeceğim? Every 20 minutes değil, every 1 bölü 3 hours diyeceğim. Burada da every 1 bölü 2 hours diyeceğim. Bu durumda aslında blue shuttle'ların gelme rate'i nedir? Saatte 3 tanedir arkadaşlar. Neden? Çünkü her 1 bölü 3 saatte bir tane shuttle geliyorsa saatte 3 tane shuttle gelir. 3 per hours diyorum. Aynı şekilde red shuttle'lar için de 1 bölü 2 saatte bir shuttle geliyorsa o zaman saatte 2 tane shuttle geldiğini biliyorum. Şimdi burada diyor ki what is the probability that you wait 10 minutes before any shuttles? Şimdi buradakini hemen bir olasılıksal ifade olarak yazmaya çalışalım. A şıkkında şöyle bir şey demez miyiz arkadaşlar? Probability that waiting before first shuttle, bunun ne olmasını istiyorum ben? 10'dan büyük, yani 1 bölü 6 saatten büyük olmasını istiyorum. Şimdi burayı acaba ben ifade olarak nasıl yazabilirim? Yani bir random variable olarak nasıl yazabilirim? Öncelikle ben şuranın ve şuranın bir Poisson proses olduğunu biliyorum. Evet, farkındayım, zaten soruda yazmıyor ama bir örnek çözmüyoruz. Ben burada konu anlatıyorum. O zaman diyorum ki ben bunların birer Poisson proses olduğunu hayal edeyim. Burası lambda B, burası lambda R'ye sahip olsun. Bu durumda arkadaşlar, siz aslında şuranın x1B'si için ne diyebilirsiniz? Birinci shuttle'ın, birinci blue shuttle'ın arrive etmesinden önce geçmesi gereken süre. Aynı şekilde burası da x1R dediğiniz zaman birinci red shuttle gelmeden önceki geçen süre demek değil midir? Şimdi herhangi bir shuttle'ın gelmesi 10 dakikadan fazla sürsün diyorsa aslında şunu demiyor mu arkadaşlar? Bu veya bunun minimumları 10'dan büyük olmalı. Yani şundan bahsediyorum. Probability of minimum of x1b virgül x1r büyüktür 10 ya da büyüktür 1 bölü 6 saat dedik değil mi? Her şeyi saate çevirdik. Şimdi bunun neden böyle olduğunu bir kez daha tekrar ediyorum arkadaşlar. Mantığım şu. Blue shuttle'lar, bakın hemen bunları çizelim. Şu şekilde arrive ediyor diyelim. Bakın şunlar blue shuttle'ların birinci blue shuttle T1 anında, T1B diyelim hatta, T2B, T3B, bu şekilde geldiklerini düşünün. Mesela T4B var burada bir tane. Bir de red shuttle'ları düşünelim. Red shuttle'lar da şu şekilde geliyor olsun. T1 red, T2 red olsun burası. Bakın tamamen rastgele yazıyorum farkındaysanız. T3 red vesaire diye gidiyor. Şimdi artık sorumuz, buradaki A şıkkındaki sorumuz şuna dönüştü. Bana diyor ki şurada ben 10. dakikayı belirliyorum. Bu 10 dakika içerisinde bir tane bile shuttle gelmesin. O zaman şuradaki ifade ve şuradaki ifade. Doğal olarak şuradaki aralık x1b, Ve buradaki aralık x1R. Bunların minimumu 10'dan küçük olamaz. Çünkü bunların minimumu 10'dan küçükse ilk 10 dakika içinde bir tane shuttle gelmiş demek. O yüzden olasılık buna dönüştü. Şimdi bunu hallettiğimize göre arkadaşlar buradaki distribution'ımızı nasıl bulabiliriz? Yani bu farkındaysanız normal dümdüz integralle vesaire çözülebilecek bir soru değil. Yani ben nasıl integral alacağım ki? Minimum ifadesi var burada. Lineer bir ifade yok. Burada arkadaşlar hemen mantığımızı konuşturacağız. Diyeceğiz ki iki tane sayı düşünelim. A ve B sayıları. Bunların minimumlarının ben eğer 10'dan büyük olmasını istiyorsam, yine 10 yazacağım buraya, 1 bölü 6 şimdilik boş verelim. 10'dan büyük olmasını istiyorsam bu iki tane sayının. O zaman şunu bilmiyor muyum? Eğer minimumları 10'dan büyükse aslında her ikisi aynı anda 10'dan büyük olmak zorunda. Çünkü her ikisi de 10'dan büyükse zaten minimumları hiçbir şekilde 10'dan küçük olamaz. Diyeceksiniz ki hocam buradaki ifadeyle buradaki ifade tamamen aynı mı yani gerçekten? Evet arkadaşlar aynı. Çünkü şunu düşünmenizi istiyorum. Bir sayı doğrusu çizin ve bu sayı doğrusu üzerinde 10 noktasını işaretleyin. Şimdi A'nın 10'dan büyük eşit olması şurası içerisinde olması demek değil mi? Ve B'nin de 10'dan büyük olması burası içerisinde olması. Yani hem A'nın hem B'nin burada olması lazım ki minimumları 10'dan büyük olsun. Öbür türlü A'nın şuraya doğru sarktığını düşünürseniz burası violate edilir. B'nin buraya doğru sarktığını düşünürseniz yine burası geçerli olmaz. Yani gerçekten de şu iki şartı aynı anda sağlıyorsa bunu sağlıyor demektir ve bu iki ifade birbirine denktir arkadaşlar. O zaman ben şuradaki ifade için probability of minimum of x1b virgül x1r büyüktür 1 bölü 6 ifadesi için aslında şunu diyebilirim. Probability of x1b'nin 1 bölü 6'dan büyük olması virgül x1r'nin 1 bölü 6'dan büyük olması. E şimdi bu iki tane variable'ın ben birbirinden bağımsız olduğunu bilmiyor muyum? Sonuçta blue shuttle'larla red shuttle'ların hiçbir alakası yok. Birbirinden independent süreçler. O zaman derim ki birbirinden independent olan random variable'lar için şöyle bir durum yok muydu? A virgül B olayı eşittir A olayının olasılığı çarpı B olayının olasılığı. Yani diyorum ki x1b'nin 1 bölü 6'dan büyük olması olasılığı çarpı x1r'nin 1 bölü 6'dan büyük olma olasılığı. E şimdi bunları ayrı ayrı zaten bulabilirim. Çünkü Poisson proses bunlar. Buradaki ifade ne oluyordu arkadaşlar? 1 eksi 1 eksi e üzeri eksi lambda ki bunun lambdası 3'tü galiba değil mi? Aynen bakın blue'ların 3, red'lerin 2. Lambda çarpı t. Burası da bir sonrakisi de yine 1 eksi 1 eksi e üzeri eksi 2 çarpı 1 bölü 6 olacak bu sefer.
E şimdi arkadaşlar, buradan ne geldi? E üzeri eksi 3 bölü 6 çarpı. Buradan ne geldi? E üzeri eksi 2 bölü 6. E o zaman tabanları aynı olan iki tane sayının üstlerini toplayarak çarparsınız tabii ki. E üzeri eksi 5 bölü 6 oldu. Ve bu da bize çok önemli bir ipucu veriyor. Farkındaysanız ben ne yaptım arkadaşlar? Aynı t'lerle çarptığım için rate'leri topladım ve t ile çarpmış gibi oldu. Yani şunu demeye çalışıyorum. Eğer ki elinizde iki tane exponential distribution varsa ve siz bunların minimumunun olasılığını bulmaya çalışıyorsunuz, belirli bir aralıkta olma olasılığını, o zaman dümdüz rate'lerini toplayıp işlem yapabiliyorsunuz. Yani probability of minimum of x1a virgül x1b büyüktür bir k ifadesinden. Bu nasıl hesaplanıyormuş arkadaşlar? E üzeri eksi a'nın rate'i lambda a artı b'nin rate'i çarpı bir t değeri. Bir k değeri daha doğrusu. Ya da buraya da t diyelim. Şöyle yapalım. T çünkü buradaki zamanı simgeliyordu. T olması daha mantıklı. Yani arkadaşlar, iki tane exponential distribution'ın minimumlarının distribution'ını bulmak istiyorsanız o zaman bunların rate'lerini toplayarak işlem yapıyorsunuz. Ve bu bizim için o kadar önemli bir gerçek olacak ki bakın, bundan sonraki işleyeceğimiz iki tane konuyu tam olarak bunun üzerinden işleyeceğiz. Çünkü farkındaysanız şu anda iki tane Poisson prosesi toplayıp yeni bir Poisson proses yapabileceğimizi öğrendik. Çünkü şu ikisinin rate'lerini topladınız ve üçüncü shuttle isimli bir Poisson proses oluşturdunuz. Ve bunun rate'i de gerçekten lambda blue artı lambda red oldu. Ve şu anda bu neyi simgeliyor arkadaşlar? Shuttle'ların arrive etmesini simgeliyor. Ve dediğim gibi bu bizim için çok önemli bir gerçek olacak. Şimdilik bir example görelim. Bu example'ın üzerine şu anda öğrendiğimizi tekrar edelim. Ondan sonra merak etmeyin, o konuları da geçiyor olacağız zaten.